Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir hafta olsun diyorum. Gönlünüzden geçirdiklerinizin gerçek olsun, istediğiniz ne varsa hepsi gerçekleşsin diyorum. Ee, bakalım neler söyler fincanımız bize. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şimdi gördüklerimi de paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Evet, burada bir dileğiniz varmış. Bu dilekle alakalı önce bir olmaz demişsiniz ama bir yere yolculuk var açıkçası. Şimdi önce ben sizin şu ayna dediğim alanına bakmak isterim. Herkesten gizlediğiniz, aslında kendinize itiraf etmekte zorlandığınız demek ee, bir alan burası. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben böyle yorumluyorum en azından. Herkese iyi göründüğümüz ama içimizde kopan fırtınalar nedir diye buradan baktığımda boşlukta olduğunuzu, bir şeylerin artık sonuçlanmasını beklediğinizi, adaletsizlik dediğiniz iki konunun ardı ardına alınan haberlere, ya şimdi biraz şöyle söyleyebiliriz açıkçası. Bir kere gerçekten şey hali var. İki tane konu var. İkisi de havada, ikisi de belirsizliklerle. E, bu durum sizi yormuş ve artık netleşsin diyorsunuz. Haklısınız böyle düşünmekte ve istemekte. E, ama çok da insanlar sizin derdinizi anlıyor gibi değiller. Yalnızlık hissiyatı daha ağır basıyor. Bir şeyler çok ağır olmuş ve ağır olan her şeyden nefret ediyorum der gibi isyanınız var. Yüklü bir kaplumbağa size yaklaşmış ama geç gelen bir kaplumbağa o. Yani zamanında gelmeliydi, hala gelmedi dediğiniz bir kaplumbağanın, yani güzel tarafından nereden bakacağım, o zaman en azından geliyor demek lazım belki de. Şimdi bunun e, resmen kuyruğunuzda bir insan var sizin. Bu kuyruk kısmınızdaki kişi arkadaşlar şey, ne diyelim ona biliyor musunuz? Baya baya hadi geldim ne olur beni de gör diyen birisi. Yan yatıyor, dolayısıyla iş yapmıyor da tüm işleri sizin yapmanızı istiyor. E, dolayısıyla da aslında sizi sömürüyor bu insan. Bir kişiden yardım istemişsiniz. O kişi de işin büyük kişi olan taraf, yani patrondan yardım istemek, babadan, eşten, yaşça, konumca, görünüş olarak belki iri bir insan var karşınızda.
Şimdi bu e, iri insandan e, iri insan birini kırmış. Kırdığı için kişi ondan uzaklaşmaya çalışıyor. Ve diyor ki yani bak ben bu kişi benden kaçtı. Yani ben sana yardım edeceğim ama beni iyi de bellemiyorlar. Benimle ilgili bir şeyler duyabilirsin. İçiniz biraz buruk çünkü. Yani giden mi haklı yoksa söyleyen mi haklı çok emin olamadığınız bir şey. Sonuçta şöyle diyelim. Bu sizin babanız olsun ve bu babanız daha önce diğer kardeşinizi kırmış. Hani siz ondan yardım beklentisindesiniz ama daha önce birilerini kırdığı da kesin. Ve hatta o kuyruğundaki kişi de gidip başka biriyle konuşuyor. İçinizi kemiren bir canavar görseli var. Hani şu bilgisayar oyunlarında var ya, noktaları pıt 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 yiyor da sonra bölüm sonu canavarı çıkıyor falan böyle. Atari oyunu gibi. Resmen içinizi bir kurt yiyor sizin bu konuştuğunuz kişiyle ilgili. Tam güvenemiyorsunuz. Verdiği vaatleri gerçekleştirecek mi emin değilsiniz. Çünkü ondan kaçan kişi farklı bir yerde, farklı bir oluşumda gibi. Biri sizin sırtınızda arkadaşlar. Daha bunun ötesi yok. Bakın şimdi. E, resmen bir olay olmuş. Bu olay nerede olduysa sizin için. E, bir kişi, o bahsettiğim kişi sizin sırtınızda. Yani eşinizdir. Beklentiniz var eşinizden. Yapamıyor, bu kadarını yapabiliyorum diyor. Siz göğüslüyorsunuz. E, ve onun görüştüğü kişiler de var. Bir de eşinizin işte eşinizin olduğunu düşünelim. Onun etrafındaki insanları sırtlamışsınız. Çünkü kendisi zaten yapamıyor. Ee, bir görüşme yapmışsınız. Çok geçmişe bakılıyor burada ama ya. Kanatlarınızı açtığınızı, dengede durmaya çalıştığınızı ve bu dengede de her yerde birilerini tutmaya çalıştığınızı görüyorum. Bu durum sizi inanılmaz derecede yormuş. Sanırım artık hadi bitsin dediğiniz şey karşınızdaki insanın görevini yerine getirmesini bekliyorsunuz gibi. Bakın şimdi bir şey oluyor, herkes üşüşüyor. Akbabalar üşüşür ya. Bir haber geliyor. Bildiğiniz bütün herkes aynı anda aynı yere üşüşmüş. E bunun anlamı şu benim nezdimde. Siz baya baya bu haberle beraber aslında bir noktaya doğru ilerler, bir şeyler yaparsınız diyebilirim. E çünkü oradaki herkesin fikri e, aynı anda ortaya dökülecek. Siz de gideceksiniz ve oradaki ortama, oradaki kişilere bir şey müdahale etmek zorunda kalacaksınız. Şu sizsiniz, önünüzdeki insanlar da o küçük akbaba diyeceğim pirana gibi üşüşen kişiler. Yani elin taşın altında değildi de sonuç çıkınca geldi. Düşünsenize, miras var. Hep siz uğraşmışsınız. Belirsizliklerden yorulmuşsunuz. Birileri yapması gerekeni yapmamış. Onu ve onun yanındakileri idare etmek zorunda kalmışsınız. Ve miras bir çıkıyor, bir netleşiyor. Hop, sizden önce koşanlar var. Yani orada siz söz sahibi e, olacak olmanız gerekiyor. E, bilen, takip eden, süreçleri bilen insanlar olarak en azından. Ama gel gör ki burada şey hali var yani. Ne diyelim ona?
Ee, kesinlikle ve kesinlikle sizi müdahale etmek zorunda kaldığınız bir durum. Sonlar iyi ki de öyle oldu diyeceksiniz. Çünkü burada bu hafta, şimdi bu hafta diyorum ama arkadaşlar bugün pazartesi günü, yarın Arife, Ramazan ayını hayırlısıyla ee, tamamlıyoruz. Bir ay bitti. E, şimdi şunu söylemek isterim size. Burada Ramazan ayında da konuşulacak konular var. Yani Ramazan bayramında da konuşulacak konular var. Şu insan ne kadar boynu bükük, bak siz onu üstelemişsiniz. Burada laf eveli yapan insanlar var. Kem gözle bakan birisi var. Bir haber geliyor. Burada bildiğiniz bir şey olmuş, çöp adam gibi ayakları geride sürte sürte gelen birisi var. Yani bayram biraz sizin için e, sabırsızlığınız da var elbette ki, yeter artık dediğiniz bir noktadasınız ama şunu söyleyebilirim. Bakın burada bayram sonrasında edindiğiniz güç, aşmanız gereken engel, para, e, kariyerdeki e, belki de e, yani belki bayramdan sonra size artık işte şunu yaptık. Siz artık bayramdan sonra yönetici oldunuz falan gibi bir şey o. Ee, bayağı bayramdan sonra siz bu önünüzdeki son engeli aşıyorsunuz. Sanki kollarınızı sıvamışsınız. Pazartesi günü ben şunu yapacağım diyorsunuz haftaya. Ve işte resmiyet bitti. Hemen resmi tatil bitti. İşte Ramazan bitti. Verilen günlerin sonu geldi ve ben artık bunu aşacağım. İki kere görüşeceksiniz arkadaşlar. Her kimse bu. İki defa görüşmeniz söz konusu. Sonrasında büyük bir rahatlama evresine geçiyorsunuz. O yüzden bana kalsa sanıyorum ki işte Nisan'ın ortası oldu bile burası. Nisan'ın sonu itibariyle de Mayıs ayına e, A harfindeki bir insanın hmm, şey olmuş. Şimdi bu kişi kimse, engel koyan kişi kimse sizin nezdinizde e, birisini daha ele geçirmiş. Yani aslında size e, zarar verdiğinin farkında olduğu için sizden uzak. E, bir kişi de onu ta, e, ta, takdir etti diyelim ki, onun yanına geçti diyelim ki. İçeriye girer girmez şey yapmış, sıkıntı. Bayağı içeriye girer girmez e, anlamış o insanın nasıl olduğunu, kaçmaya çalışıyor ama karşı taraf gönder götürmüyor. Bağlanmış, sıkı sıkı bırakmıyor. Yani işin iç yüzünü gider gitmez idrak etmiş ama iş işten geçmiş. İşte geldi, sen buna karma deme. Sana kim zarar verdi bilemem. Ama o insan birinin gazıyla verdiyse de bile o insanın gerçek yüzünü gider gitmez görecek arkadaşlar. Bu da ciddi anlamda sizde şey hali var yani. Mayıs ayınızda e, duyarsınız. Size ne ki, kim yaptı kötülüğü Mayıs ayında duyacaksınız arkadaşlar. Öyle düşünün. Bayağı Mayıs ayında duyuyorsunuz. Çok şükür dediğiniz bir süreciniz var.
Hmm, ikilem yaşayacaksınız. Vicdanınız, herkes hak ettiğini yaşar arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Burada siz vicdanınızla dört kişi oturup konuşmuşsunuz. Böyle olsun istemezsin diyorsunuz. Keşke o da böyle olsun istemeseydi de buralara getirmeseydi. Herkes ettiğini bulur. Siz içinizi rahat tutun. Mart ayında, Mart ayında diyorum, Nisan ayının sonunda siz bu engeli aşarsınız. Bayramdan sonra bir şeye start veriyorsunuz. Bu startı vermek biraz mücadeleye de hani sizi mücadeleye sokacak elbette ki ama rahatlama süreciniz çok net. Dört kişi oturuyorsunuz. Ah böyle olmasaydı diye yine sadece sizin hayıflandığınızı görüyorum. Oysa ki o kişi o kadar inanmasaydı, altını e, iyice emin olup da gitseydi, sizin değil onun seçimiydi. Yani bu iş aslında kendi etti kendi buldu diyeceğiniz birisi. Kendi edip kendi bulacak gerçekten. Hiç içinizi rahat tutun. Sizlik hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada birazcık iş yoğunluğuna giriyorsunuz. Özellikle yaz dönemi diyebiliriz. Mesela Haziran ayı, May- Mayıs dedik çünkü. Haziran ayında bak bir sürü kalabalığın içerisine giriyorsun. Sınav mıdır, tayin midir, terfi midir? Bir evrak, bek evrak bekliyorsun. Ee, ne zaman tayin sonucu çıkacak? Listeler açıldı mı? Açıklandı mı? İşte ben e, atamam oldu mu? Dediğiniz bir durum var. Bu yine her zamanki gibi gözyaşı derim ama sevinçle karşılayacağınız bir durumun olması. Hane içerisinin rahat olması içinizin rahat olduğu anlamına geliyor. Ailesel konular artık tamamen geride kalmış. Ee, özellikle Mayıs itibariyle Haziran, Temmuz, Ağustos üç aylık zaman diliminde tamamen kariyer evinizle ilgili yoğunluk yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim. E, ve bu yoğunlukla ilgili arkadaşlar şöyle söylesem olur açıkçası. Hmm. Ay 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 ay. Kesinlikle ve kesinlikle. Şurada şey hali var çünkü. Ha, burada biri var. Dallanmış bir konuyu durduracak. Siz böyle biri rahatlıyorsunuz. Sonrasında kendinizin üstüne almışsınız. Karşınızdaki insanlara yönetici kesilmişsiniz. Ben buraya çok net bir kart seçmek istiyorum. Şimdi önce birisi, birisi bir haber alıyormuş. Bu haber doğrultusunda birilerini durduruyor. Siz değilsiniz burada durduran. O bir grubu durduran birisi var şurada. Eliyle durdurmuş böyle. Sonrasında siz şuraya çıkıyorsunuz ve buradaki kitleye de bir şeyler söyler görünümdesiniz. Üç kişi güzel bir kutlama yapacaklar diyor. Bence de kutlamayla sonuçlanacak ama e, burada birisinden yardım alırsınız. Bir boş konuşmaları durduracak birisi var. Çok kalabalık bir Mayıs sonranız var. Yani Haziran ayı birazcık curcunalı geçer. Birden fazla projeye el atarsınız. Birden fazla işi yönetirsiniz. Orada bir şeyler birden fazla, onu söyleyebilirim. Hane içi rahat. İlişkiyle alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hmm, boş konuşmalar var. Hep ikili olduğunu görüyorum. Bak burada kafa kafaya vermişler zaten. Sonsuzluk ifadesi hemen yanlarında duruyor. Hastalıklı bir düşünce var yanında. Kadın ya da adam takıntılı. Bir şeye takıntılı bir yapısı olan bir erkek ya da bir kadın. Birlikteliklerinden birisi takıntılı. Şimdi ailesinden birisi mi takıntılıydı da sürekli müdahale ettiler? Onu bilemem. Hani orada cevaplar sizde olacak arkadaşlar. Ama günün sonunda şunu söyleyebilirim sizin için.
Kesinlikle ve kesinlikle hayatınızda sizin e, şey hali var. Ne diyelim ona biliyor musunuz? Evlilik ve ilişki konularında hayatınızın hangi aşama, evli misiniz, sözlü müsünüz, nişanlı mısınız, yeni mi boşandınız, hayatınızda kimse yok mu? O kadar çok insanlar yorum yapabilmişler ki. Yani özellikle ne olacaksa Haziran ayının sonunda sizin yuvanızla ilgili bir şey konuşulacak. Mesela eşinizdi, iş yerinde bir yönetici olacak. Ama bu gel gör ki sizin hanenizde, evlilik evinizde müthiş derecede konuşulacak. Zaten boş ve yalan bir konuyu birileri durdurmuş olacak arkadaşlar. Birisi yardım edecek, o boş konuşmaları durduracak. Bayağı bir kalabalığı biri durduruyor. Sonra siz kendi statünüzde, yönetim yerinizde, bölümünüzde e, birkaç kişiden sorumlu hale geliyormuşsunuz gibi görünüyorsunuz. O yüzden boş konuşmalar, boş konuşmalar var. Ama sanıyorum ki o bu boş konuşmalar sonrası bariz derecede evlilik evinizde de yapılıyor. Boş vereceksiniz çünkü kafa kafaya verdiğinizde daha huzurlusunuz şeklinde görünüyorsunuz. Hı. Bu iş yerinizdeki değişim, bak evli mutlu çocuklu kartı. Herkesin sevineceği. Dolayısıyla konuşuluyorsunuz, anladım şu an, daha iyi anladım. Çünkü bir yükseliş var orada. Bu yükselişte arkadaşlar milletin konuşmasıyla e, şey olacak. Boş konuşacaklar ama. Ne güzel bak, kader çarkı çıktı. Seni üzen, sıkıntı yaşadığın içindeki o yüreğinin ortasındaki konuşmalar geçmişte kalıyor. E, sınavların geçmişte kalıyor diyor aslında burada. Ben size öyle söyleyeyim. E, çünkü çok net. Kader çarkı, sınandığın ne varsa kaderseldi. Şimdi ödüllerini alma zamanı. Aşk hayatında da akıllı düşün, olgun davran. Geleceği düşünerek adımlar atarsan bu insanların boş konuşmaları seni çekemediğinden dolayı olduğunu farkına varırsın. Böylelikle de evliliğine yansıtmazsın. Sakın bak hiç boş boşuna evliliğine yansıtma desek olur. Ermiş kartı olgunluk ve bir, bir büyükten gelen akıl. Ya birileri size fikir verecektir, bu anlamda takılma diyecektir ve siz takılmayacaksınızdır. Ya da zaten gerçekten akıllıca düşünüp, ki bence falınıza göre akıllıca düşünen sizsiniz. Düşünme, boş ver, takılma o yorumlara diyeceksiniz ve öyle olursa çok daha iyi olur diyor aslında burası. Görebildiklerim böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gönlünüze, enerjinize, varlığınıza sağlık. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam edebiliyorum. Bunu unutmayın. Öncelikle şunu söylemek istiyorum hepinize. Gerçekten iyi ki varsınız. Sizlerden gelen destekler bana bu pozitif enerjiyi devam etmemi sağlayabiliyor. E, dolayısıyla tek tavsiyem sizlere, e, bir ayı da bitirdik. Hayırlısıyla Rabbim sevdiklerimizle e, geçireceğimiz daha nice bayramlar atlatsın, atlatmamızı nasip etsin her şeyden önce.
Nasıl bu zaman geldi geçti, daha dün birinci günü diyorduk. Şimdi ise bitti diyoruz. İşte sınavda böyle. Daha öncekilerini aştığın gibi aşacaksın bunu da, ya sabır. Sana kim ne yaşattı bilemem ama bedduadan uzak durmanı şiddetle öneririm. Beddua çünkü insanı negatif besler. Başka hiçbir şey değil. Sadece negatif beslenirsin. Bunu kendine yapma, kendini sevdiğin için yapma. Zaten yaşattığı neyse karşı tarafın aynısını yaşayacak. Sana maddi verdiği zararların ondan çıkmayacağını sanma. Yarına kalır ama yanına kalmıyor, emin ol. Manevi değerleri de öyle aynı şekilde. Kim ne yaşattıysa çıkacak, umudunu, umudunu yitirme yeter ki sen. Karşı taraf alacak aslında yaşattığının karşılığını. İlahi adalet sistemde işliyor. Sağlığın yerindeyse çok şükür bunun da üstesinden geliriz diyoruz ve umudumuzu yitirmiyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.